Merhabalar, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Türkiye Harp Malulleri Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Başkanı Melahat Ongun, dernek yöneticileri ve üyeleri Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'yü makamında ziyaret etti.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim başkanım.
Dernek olarak hayırlı uğurlu olsun demek için geldiklerini belirten Melahat Ongun, Başkan Sözlü'nün sorunlarına duyarlı olacağına şüphe etmediğini söyledi.
Bütün Harp Malulü Gazi ve Şehit Aileleri Derneği olarak üyelerimizle, gazi eşlerimiz, gazilerimiz, şehit ailelerimiz, e, Hüseyin Başkanımızı ziyarete geldik. Hayırlı olsun demek için.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü ise şehit yakınlarının ve gazilerin bu vatan için bizzat bedel ödemiş insanlar olduğunu ifade ederek böyle bir topluluğa ev sahipliği yapmaktan onur duyuyorum. Toplumsal hafıza unutulmaması gereken bazı hatıraları taze tutma konusunda sorun yaşanılabilir. Bugün Türkiye'de bu konuda işler kötü bir noktaya doğru gidiyor. Dernek olarak sizin desteğinize ihtiyacımız var. Önümüzdeki beş yıllık dönemde dün olduğundan daha fazla işbirliği yapmalıyız dedi.
Ee, şehitlerimizin ve gazilerimizin ödediği bedeller ne yazık ki en tepemizdeki idareciler tarafından bile bazen hafife alınırken e, bunun millet nezdinde diri tutulması noktasında bir çabanın, bir emeğin muhakkak ki var olması da yadırganmamalı. Bizler de bu çabaya, emeğe destek vermeli, katkı koymalıyız.